Ha vardı mı Şengül? İyi iyi. İyi maşallah. Çocuklar da iyi ya. Annem bakıyor hepsine, merak etme sen.
Selam söyle.
Tamam tamam. Sen de selam söyle İsmet'e. Tamam hadi sen bizi merak etme. Sen kendine bak. İyi dinlen, tamam mı? İyi hadi öptüm.
Ne yapmış? Varmış mı?
Varmış varmış. İyiymiş ya, selam var. Of hadi gideyim ben de.
Sen nereye?
Birazcık dolanacağım ya, iş bakacağım kendime.
Ay, hadi biz de gidelim. Ömer'le Asiye bizi bekliyordur.
Akşam ne pişireyim oğlum?
Anne kafana göre işte ya. Elde ne varsa.
Eh, iyi.
Hadi.
Hadi Allah zihin açıklığı versin kızım.
Çok sağ ol babaanneciğim.
Amin.
Görüşürüz.
Hadi çocuğum, hadi güle güle.
Oh. Yorma kendini ha.
Tamam, tamam hadi çocuğum. Hadi güle güle gidin. Güle güle. Bakayım nasılmış bu. <laughs> Bayağı rahatmış. Dur bakayım şunun kılıfı çıkıyor galiba, bunu ben bir bakayım.
Big Brother'ım.
Hay, hay ödümü kopardı çocuk.
Ne yapıyorsun sen?
Kılıfına bir bakıyorum, çıkarıp yıkayacağım da.
Yalnız o benim.
Tamam senin anladık, yemedik koltuğunu. Sen niye geldin?
Ee, ya defterimi unutmuştum da onu almaya geldim.
İyi tamam hadi gel. Şunu bir çıkaralım yüzünü, bak yıkayacağım ben bunu.
Ben hiç uğraşamam. Ben, ben otobüse geç kalıyorum.
Ne otobüsü oğlum, biraz gel çıkaralım otobüsü sonra şey dersin. Ay otobüsünden.
Tamam bırak ben yaparım.
Şunu şey yap bakayım. Ay ay ay.
Bir diktim.
Ha.
Tut.
Tutuyorum. Çekilsen ben yaparım. Olmuyor, yapamıyorsun.
Ne oldu yapamadın sanki Big Mother'ım.
Evet.
Bir tut bir daha sakin. Sıkı çek oradan.
Tamam.
Tuttun mu?
Tuttum.
Salma kendini.
Tamam.
Ee, çekeceğiz artık oradan.
Tamam bırak sen. Çekil ben yaparım.
Tut tamam ben hayır.
Bırak diyorum.
Yahu tamam.
Ben yapacağım.
Ya Big Mother bırak. Big, Big Mother.
Bu ne?
Dolar.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.